İnsan haklarının çiğnendiği bir dönemde onurunun da ayaklar altına alındığına yirmi sekiz Şubat'ta şahit olduk. Kılık kıyafet kuralları adı altında en temel hakkı olan devlet kurumlarında sağlık hizmeti alma hakkı başörtü engeline takılan Medine Bircan bu dönemin simge isimlerinden biri. Kanser hastası olan Medine Bircan hastalığı için daha fazla yapılacak bir işlem olmadığından en azından böbrek hastalığına çare olarak ömrünün son günlerini biraz daha rahat geçirmesi adına diyalize yönlendirilmişti. Diyaliz için rapor almak isteyen oğlunun başvurusu annesinin başörtülü fotoğrafı nedeniyle kabul edilmedi. Hastane tarafından saçlı fotoğrafı istenen Bircan'ın kemoterapiden dolayı zaten tek bir tel saçı dahi yoktu. Oğlu annesinin fotoğrafına düzenleme yaparak saç ekledi. Olayın basına yansımasının ardından açıklama yapan hastane yönetiminin burka giyinen hastaları bile tedavi ederiz söylemi, buna bile katlanmaktayız alt metnini aşağılayıcı bir dil kullanımından öteye geçemedi. Bu süreçte alamadığı tedavi sonucu önce yirmi sekiz saat uykuya dalan Bircan daha da kötüleşince hayatını kaybetti. Medine Bircan'ın yaşadıkları Fotoşoplu bir utanç vesikası olarak hafızalara kazındı.